Of! Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Arkamda yepyeni Maserati Grecale var. Maserati biliyorsunuz Levante ile S U V sınıfına giriş yapmıştı. Şu anda da onun bir alt sınıfı olan orta segmentteki Premium S U V segmentine bu görmüş olduğunuz araçla giriş yapıyor. Yani bu araç baktığınız zaman Porsche Macan'ın, B M W X dördün birebir rakibi olacak bir versiyon. Ben şu anda burada İtalya'nın Milano şehrindeyim. Bu aracı incelemek için Türkiye'den gelen tek gazeteciyim. O yüzden hiç merak etmeyin. Öğrenmeniz gereken her şeyi bu videoda detaylıca sizlerle paylaşacağım. İlk olarak statik incelemeyi, arabanın tasarımını, iç mekanını burada stüdyoda sizlerle paylaşacağım. Çünkü dışarıda yağmurlu bir hava var ama sonrasında tabii ki direksiyon başına geçeceğim, sürüşe çıkacağım ve aracın sürüş dinamiklerini de tabii ki sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden incelemeye başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi ilk önce tasarım diyoruz ve Grecale'nin önüne şöyle bir bakıyoruz. Şu açıdan bile baktığınızda birçoğunuzun aklına hangi araç geldiğini biliyorum. Evet, özellikle farlardan ötürü önünün Ford Puma'ya benzediğini hepimiz düşünüyoruz. Yani bu konuda hemfikiriz ama tabii aracın geneline bakmak lazım, boyutlarına bakmak lazım. Şimdi burada tasarımcılar bize biraz anlattılar. Yani aslına bakarsanız bu arabanın tasarımı Maserati'nin bu yeni M C yirmi diye adlandırılan bu spor otomobilinden alınmış bir versiyon. Yani bana sorarsanız onun biraz şişirilmiş, onun biraz hormonlu versiyonu diyebiliriz Grecale'ye. Ama tabii ki benzerlikler, özellikle far yapısı itibariyle Ford'un Puma versiyonunu baya baya çağrıştırıyor. Fakat tabii ki yani Maserati detayları bu araçta çok net bir şekilde kendini gösteriyor. Burada görmüş olduğunuz bu devasa panjur ve trident, tridente denen bu işte üç başlı mızrak burada kendini gösteriyor ve bu aracın bir Maserati olduğunu vurguluyor. Şimdi ufak ufak şöyle profiline geçecek olursak, Levante'den de hatırladığınız üzere burada çamurluğun üstünde bu üç tane havalandırma ızgarasına benzeyen imza var. Ayrıca arabanın donanımını gösteren, versiyonunu gösteren ibare de orada gösteriliyor. Bu araç Modena. Detaylara değineceğim. Yani diğer versiyonlarda sizlere söyleyeceğim ama çok ufak tefek detaylar var. Bakın burada ön farın hemen kenarında da yine aynı şekilde Bu gönderme buraya da yerleştirilmiş. Bence bayağı güzel gözüküyor. Araç normalde on dokuz inç jantlarla geliyor fakat opsiyonel olarak yirmi yirmi bir inç jantlar alabiliyorsunuz. Bu araçta yirmi bir inçlik jantlar var. Ayrıca burada mavi renkli Brembo fren kaliperlerini de görüyorsunuz. Bu aracın en güçlü olan versiyonu Trofeo'da hem önde hem arkada Brembo'lar kullanılıyor. Bunda arkada Brembo'lar galiba yok. Evet, bunda normal fren kaliperleri var ama mavi renkli olarak kullanılıyor. Tabii ki yine Maserati imzası Levante'den de hatırladığınız C sütunundaki bu mızrak kendini gösteriyor. Şimdi arkasına bakacak olursak, tasarımcılar yine burada da belirli benzetmeler yaptılar bize. Yani şu bumerang formlu stop lambalarının eski üç bin iki yüz G T modeline bir gönderme olduğunu söylediler ama hani bilenler biliyor, onu çok andırmıyor bana sorarsanız. Fakat detay, yani bakın buradaki krom çıta stop lambasının içinde de devam ediyor ve bence güzel bir bütünlük yakalanmış. Alt tarafta tabii ki çok güzel bir difüzör ve iki tarafta da yer alan siyah renkli çift çıkışlı egzozlar var. Şimdi bagaj kapağını şöyle bir açalım. Açamadık. Anahtarla deneyelim. Bu araç sonuçta burada sergileme aracı olduğu için belki o çalışmıyor olabilir. Onu bilmiyorum. Şimdi yükleme hacmi. Bu araç hafif hibrit teknolojisine sahip. O yüzden bu versiyonlarda, yani giriş seviyesi olan G T'de ve bu Modena'da beş yüz otuz beş litrelik yükleme hacmi sunuluyor. Fakat Trofeo'da hafif hibrit teknolojisi olmadığı için beş yüz yetmiş litrelik bir yükleme hacmi olduğu söyleniyor. Şöyle şurayı da böyle yapalım. Koltukları kırk yirmi kırk oranında yatırabiliyorsunuz. Buradan onları yatırma imkanınız var. Hadi bir tanesini şöyle yatıralım. altmış olarak yattı. Burada bir tane on iki voltluk güç çıkışı var. Şimdi bunu yerine koyalım. Bagaj kapağımızı buradan kapatalım ve arka koltuklara gelin hep birlikte bir bakalım. Ha, tabii atlanmaması gereken bir detay da buradaki kapı kolları. Gördüğünüz gibi hani gövdeye entegre bir şekilde kapı kolları bu araçta kullanılıyor. Aerodinamik katsayısını daha iyileştirmek adına yapılmış bir tasarım ve bence gayet güzel gözüküyor. Şöyle dokunduğunuz zaman kapıyı açabiliyorsunuz. Şu koltukları tekrar eski haline getirelim ve içeriye girmeden önce size burayı bir göstereyim. Tabii kapının oradan o şekilde açıldığını gördünüz. İçeriden de bakın bu şekilde açılıyor. Yani burada bir tane düğme var. Buna basarak kapıları açabiliyorsunuz. Buradaki cam açma düğmeleri, kapı kilitleme düğmeleri falan da bayağı hoş, bayağı havalı gözüküyor. Araçta burada bir tane cam tavan var. Açık renk döşemeler kesinlikle hoş. Bu arada burada üç yetişkinin rahat oturabileceğini söylediler. Çünkü burada yani şu kapı eşiğinin de buradaki girişin de açılı değil düz olması neticesinde orta boylu üç yetişkinin burada rahat edebileceği söylendi. Şimdi ben şöyle bir arkaya geçeyim, kapıyı kapatayım ve nasıl bir yaşam alanı olduğuna gelin birlikte bakalım. Şimdi diz mesafesi Baya baya iyi, yani bir karışa yakın. Çekime başlamadan önce sürücü koltuğunu kendi ideal sürüş pozisyonuma getirdim. Biliyorsunuz boyum bir yetmiş sekiz, yani ben direksiyondayken arkamda böyle oturabiliyorum. Tekrar göstereyim. Baş mesafesine de bakacak olursak bakın burada da yine dört parmaklık bir baş mesafesi var. Buralar falan bayağı güzel, çok kaliteli malzemelerle bezenmiş Grecale'nin iç mekanı. Burada tekrar şunu göstereyim. Bakın buralarda oyuk, yani uzun boylu sürücüler kullanıyor olsa bile yine de dizleriniz rahat edebilir. Burada uçaklarda business class tipinde burada cepler var. Arka koltuklarda koltuk ısıtma ve iklimlendirmeyi yapabiliyorsunuz. Ayrıca burada havalandırma menfezleri var. Onun altında da burada bir tane U S B C, bir tane de normal U S B çıkışına yer verilmiş. Biraz terledim, koşturuyorum çünkü çok kısıtlı bir zamanda çekiyoruz. İnanın yani bana bu işin başlangıcı ve bitişi sonrasında direkt uçağa yetişmem gerekiyor. O yüzden hızlı hızlı izlenimlerimi anlatmaya çalışıyorum. Bakın buradaki kol dayamayı da göstereyim. Gayet güzel. İçinde iki tane bardaklık var. Buraya telefonunuzu koyabilirsiniz. Kafa başlıklarındaki Maserati işlemelerini göstereyim. Koltuklar çok güzel bu arada. Açık renk döşemeler ve kapıyı da demin söylediğim gibi bakın şu şekilde parmağınızla basıp açabiliyorsunuz. Bence gayet güzel. Şimdi bir de ön tarafa bakalım. İşte Kaptan Köşkü bu. Yepyeni bir direksiyon, tamamen dijital bir gösterge tablosu. Çok daha büyük bir multimedya ekranı. Onun altında iklimlendirme, yani klima sisteminin olduğu yine dokunmatik bir ekran. Bakın vitesleri buradan seçebiliyorsunuz. Bunlara sürüş kısmında değineceğim ama hazır şu kapıyı açmışken birkaç bir şey göstermek istedim size. Burada Maserati'nin o yani geçmişine gönderme yapılıyor ama dijital olarak gönderme yapılıyor. Çünkü bu araç artık yepyeni, yepyeni teknolojileri üzerinde barındırıyor. O yüzden böyle değişiklikler var. Hani mutlaka Maserati eskisi gibi olmalı, bu kadar da değişmemeli diyenler olacaktır ama günümüzde artık her şey bu kadar değiştiği ve buna ayak uydurmak gerektiği için Maserati de buna bu şekilde bir çözüm bulmuş. Hazır buradayken bir de size motoru göstereyim. Bakın bu araçta iki litrelik turbo beslemeli dört silindirli motor yer alıyor. Bu üç yüz otuz beygir güç üreten versiyon, yani Modena versiyonunda üç yüz otuz beygirlik motor var. dört yüz elli Newton metre tork üretiyor. Giriş seviyesi diyebileceğimiz G T'de ise üç yüz beygirlik bir motor var. Yine o da dört yüz elli Newton metrelik tork değerine sahip. Buradaki yalıtım keçesini görüyorsunuz ve tabii ki böyle bir araçta olmazsa olmaz kaputu amortisörlü olarak kaldırabiliyorsunuz. Çok da güzel bir Maserati logosu burada bizleri karşılıyor. Ne düşünüyorsunuz buraya kadar gördüklerimiz hakkında? Tasarımı olsun, iç mekanı olsun, genişliği olsun. Bu arada arka koltuktaki genişliğini bayağı beğendiğimi söyleyeyim. Bakın bu da merak edenler için Grecale'nin anahtarı.
Bence bu da gayet şık. Burada da panik düğmesi varmış. Basayım mı? Herkes toplanır şimdi başıma. Boş verin, basmayayım. Ben artık kendi arabama geçiyorum. Burada beni bekleyen lacivert renkli, görüyorsunuz test plakası gibi bir plaka var üstünde. Bu araç beni bekliyor. O yüzden onu artık daha fazla bekletmeyeyim ve toparlanayım. Direksiyon başına geçeyim. Sürüş izlenimlerimi sizlerle paylaşayım. Kapılar elektrikli demişken eğer bu çalışmazsa nasıl inerim diye korkmayın. Bakın burada bir tane kol var. Burayı çektiğiniz zaman da yine kapıyı açabiliyorsunuz. Sıra geldi Grecale'nin kokpitine. Şimdi içeriye biner binmez evet sizi dijital göstergeler karşılıyor. Hepsiyle ilgili kısa detaylar vereceğim size ama önce motoru uyandıralım. Motoru çalıştırmak için burada direksiyon üstündeki bu düğmeye basıyorsunuz ve dört silindirli olmasına rağmen güzel egzoz hırıltılarıyla motorumuz çalışıyor. Şimdi İlk dikkatinizi çeken şey evet yeni bir direksiyon simidi, bence çok güzel gözüküyor. Yuvarlak bir hava yastığı var. Buradan bu tamamen dijital gösterge panelini kumanda edebiliyorsunuz. Buradan da adaptif hız sabitleyiciyi devreye alabiliyorsunuz. Ayrıca burada sürüş modlarını seçme imkanınız var. Bakın Offroad, Comfort, G T ve Sport olmak üzere dört tane mod var. Trofeo versiyonunu alırsanız onda ekstra bir de Corsa modu bulunuyor. Yani pistte kullanacağınız o yarış versiyonu. Ayrıca bu araçta opsiyonel olarak alabildiğiniz havalı süspansiyon sistemi kullanılıyor. Onun ayarlarını da yine burada direksiyonun üstündeki bu sürüş modu düğmesinden yapabiliyorsunuz. Trofeo'da o da standart geliyor ama G T ve Modena versiyonlarında ekstra bedel ödemeniz lazımmış bunlar için. Şimdi önünüzdeki bu gösterge paneli on iki nokta üç inç. Burada da yine on iki nokta üç inçlik tamamen dokunmatik bir multimedya ekranı var. Onun altındaysa sekiz inçlik klimayı kumanda edebildiğiniz bir ekran yer alıyor. Şimdi buradan başlayayım çünkü burada çok güzel bir tane klasik Maserati saatini görüyoruz dijital olarak. Şimdi onu seçebiliyorsunuz versiyonlarını. Şu anda klasik modda ama bunu isterseniz spor versiyonu alabiliyorsunuz veya tasarım dediği bu şekilde dijital saniyenin gidip dolduğu versiyonu alabiliyorsunuz. Biz bunu klasikte tutalım. Bence yani arabanın aslında şekline şemaline uygun olan bu ama buraya isterseniz pusula da koyabiliyorsunuz. Bakın bu şekilde bir pusula koyma imkanınız var veya pedallarla ilgili, yani şurada gaza bastığınızdaki gaz tepkileri veya frene bastığınızdaki tepkileri yine buradan görebiliyorsunuz ve yine burada bir G-meter var. Yani virajlarda ne kadar yanal G yediğinizi veya fren yapıp ani hızlanmalarda neler olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Ben saati burada tutayım. Bunun haricinde buradan koltuk ayarlarını yapma imkanınız var. Ayrıca koltuk ısıtma, koltuk soğutma ve direksiyon ısıtma düğmeleri de yine burada yer alıyor. E S C'yi devre dışı bırakmak isterseniz veya yokuş iniş destek sistemini devreye almak isterseniz de yine buradan kumanda edebiliyorsunuz. Şuradan bir wow.
Telife girmeyelim. Şunu bir deneyim istemiştim. Gayet güzel. Bu arada bu araçta Sonus Faber'in ses sistemi sunuluyor ve hakikaten çok iyi olduğu söylendi. Yolda bakacağım, izlenimlerimi tekrar sonra sizlere aktarabilirim. Şimdi bakın buranın çok geniş olduğunu görebiliyorsunuz. Çünkü herhangi bir vites seçici yok. Vitesleri buradan seçiyorsunuz. Yani bakın D modunu seçtiğiniz zaman sürüş modu seçilmiş oluyor. Bir kere daha basarsanız manuel moda geçiyor ve direksiyonun arkasındaki bu nefis alüminyum kollarla vitesleri manuel olarak değiştirebiliyorsunuz. Bu arada bu araçta sekiz kademeli otomatik bir tane şanzıman sunuluyor. Burada boş ve geri vites tuşları da var. Geri görüş kamerasına şöyle bakalım. Bayağı güzel. Kılavuz çizgileri de var. Size yardımcı oluyor. üç yüz altmış görebiliyorsunuz. Önünüzü görebiliyorsunuz vesaire. Ben tekrar park moduna alayım ve buraya geçelim. Şimdi multimedya ekranı da bence gayet güzel. Ana ekrandan her şeyi görebiliyorsunuz. Müzik sistemi, demin gördüğünüz gibi navigasyon ekranı, ki navigasyon demişken navigasyon hem buradaki tamamen dijital gösterge panelinde yer alıyor hem de head-up display ekranında. Ben oradan takip edeceğim büyük ihtimalle. Ayrıca buradan telefon bağlantısı yapabiliyorsunuz. Apple CarPlay, Android Auto'yu e, kablosuz olarak bağlama imkanınız var. Araç ayarlarını buradan görebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca burada elektrikli araç dediği işte bu araçta hafif hibrit teknolojisi olduğu için akışı da yanılmıyorsam buradan takip edebiliyorsunuz. Henüz daha sürüşe çıkmadığım için gerçekten bilmiyorum. Şu an birçok şeyi sizinle birlikte e, ben de gözlemliyorum. O yüzden artık daha da fazla lafı uzatmak istemiyorum ama anlatacağım şeyler var. Yani mesela bakın burada güzel bir tane çift açılan kapaklı göz var. Vites kolundan kazanılan yere böyle bir yer koyulmuş. İçinde yine bir tane U S B, bir tane de U S B C çıkışı var. Onun arkasında iki tane bardaklık var. Görüyorsunuz böyle bu organizasyon için hazırlanmış özel su şişelerimiz var. Burada kablosuz şarj, yani telefonunuzu koyabileceğiniz ve kablosuz olarak şarj olabileceği bir alan var. Bu da şarj işlemi başladığı zaman görüyorsunuz burada telefonunuzun şarj olduğu çok güzel bir şekilde gösteriliyor. Bence artık yola çıkmaya hazırız. Yani koltukların da sizi iyi bir şekilde sardığını, rahat bir şekilde oturabildiğinizi söylemiş olayım. Son olarak şöyle torpido gözüne bakıyorum. Orası da bence hiç fena değil. Gayet güzel, orta boyutlu. Hani döşemelere baktığımız zaman burada acı kahve görüyoruz. Burada açık bej görüyoruz. Havalandırma menfezlerinin kokpiti böyle boylu boyunca kestiğini de net bir şekilde görebiliyoruz. Ben artık buradan sürüş modunu seçiyorum ve her zaman olduğu gibi sinyalimi vererek yola çıkıyorum. Şimdi şehrin merkezindeyiz.
Sola dönün, sonra sağa dönün.
Tamam, döneriz. Teşekkürler. Biraz şehrin içindeyiz. Tam olarak nasıl bir rotada olduğumu bilmiyorum. Yani şu anda inşallah trafik yoktur.
Sağa dönün, sonra döner kavşakta karşıya geçin ve ikinci çıkışa girin.
Biraz. Tamam. Tamam, teşekkürler. Şansımıza yağış biraz azaldı.
Çıkışa girin.
Yani sabah biz kalktığımızda baya baya yağmur yağıyordu. Şu anda da kapalı bir hava ama en azından yağmur durmuş vaziyette.
Güzel Milano sokaklarında gezintiye çıkmış gibiyiz. Kaput açıkken de söylediğim gibi bu G T ve Modena versiyonlarında iki litrelik dört silindirli turbo beslemeli benzinli motorlar var. G T versiyonu üç yüz beygir güç üretiyor. dört yüz elli Newton metrelik tork değerine sahip. Bu Modena versiyonu ise üç yüz otuz beygirlik güce ve yine dört yüz elli Newton metrelik tork değerlerine sahip. Her ikisi de, hatta her üçü dediğim, çünkü bu üç litrelik V altı motorlu çift turbo beslemeli versiyon da, yani Trofeo versiyonu da yine sekiz kademeli bir otomatik şanzımanla alınıyor. Onun gücü beş yüz otuz beygir, torku ise altı yüz yirmi Newton metre. Bayağı etkileyici, e, bir performans sunacağını herhalde hepimiz tahmin ediyoruzdur. Bu arada araba hafif değil. Yani bir nokta dokuz tona yakın bir boş ağırlığı var ama yine de tabii performans verilerine baktığımız zaman bu aracın sıfırdan yüz kilometre hıza beş nokta üç saniyede çıktığını, beş yüz otuz beygirlik Trofeo versiyonunun üç nokta sekiz saniyede sıfırdan yüz kilometre sürate çıktığını düşünecek olursanız, yani kiloyla iyi bir şekilde baş ediyor diyebiliriz Maserati Grecale.
Ara noktanıza ulaştınız. Sağa dönün.
Valla ben de ilk defa bir gaza bastım, yani şu anda şehir içindeyiz ama insan tabii merak ediyor nasıl performansı olduğunu. Direksiyon tepkileri de gayet güzel bu arada. Bakın şu anda bu rogar kapaklarından biraz kaçmaya çalışıyorum. Gayet iyi, gayet net tepkiler veriyor. Şöyle ben bir hızlanayım. Ses güzel. Uuu, egzoz iyi. Güzel, en azından şöyle bir ara bir yola çıktık. Bu iki litrelik versiyonların her ikisinde de kırk sekiz voltluk bu hafif hibrit teknolojisi sunuluyor. Daha önce biliyorsunuz Levante testinde de aslında aynı motoru tecrübe etmiştim. Hazır şimdi şurada bir tane viraj yakalamışken de biraz onlara bakalım.
üç yüz metre sonra sağa gidin. S S dokuz sonra döner kavşakta sola gidin ve üçüncü
Bu kadardı deme bana bu arayol. Biraz kullansaydık arabayı. Yine şehir içine geldik.
döner kavşakta sola gidin ve üçüncü çıkışa.
Temelde aynı çalışma prensibinde, yani hem yakıt tüketimini düşürmek için, e, belirli çabalarda bulunuyor, hem de performans istediğiniz zaman da ufak bir, e, destek veriyor size. Ben tabii bu sürüşüm boyunca hani size bir yakıt tüketim değeri veremeyeceğim. O yüzden hani eğer sıfırlanmadıysa arabanın üzerinde olan tüketim değerini şöyle sizle bir paylaşayım. Bu araba bin üç yüz kilometredir kullanılıyormuş. Yani otuz sekiz saat altı dakika kullanılmış ve yakıt tüketim değeri söylüyorum on beş nokta altı.
Tabii ki tahmin edersiniz, yani bu bin üç yüz kilometrenin tamamı bu güzergahta ve hani arabanın direksiyonuna ilk defa geçen, arabanın biraz performansına bakmak isteyen kişiler tarafından kullanılmıştır. O yüzden hani yüksek olması bence gayet normal. Eğer sıfırlayabiliyorsam bakın şuradan, evet şu anda sıfırladık. Bakalım yani bu kullanımla bize neler gösterecek. Hep birlikte görelim. Şu an kullandığım yer gayet güzel. Ağaçlar güzel, yeşillik güzel. Şimdi buraya kadar anlattıklarımı bir toparlamak gerekirse, yani ben hani Grecale'nin iç mekanındaki yaşam alanını, malzeme kalitelerini, bagajını, yükleme hacmini falan bayağı beğendim. Tasarımı da gayet güzel. Yani özellikle yandan arkadan falan evet Levante'yi bayağı andırıyor ama ön kısım konusu biraz muamma. Yani ben arabayı görmeden önce de fotoğraflarına baktığım zaman da evet çok fazla Puma'yı andırdığını düşünüyordum. Bakın burada kör nokta uyarı sistemi de sesli olarak bana uyarı verdi arkadan araba geliyor diye. Çok andırıyordu fotoğrafları ama hani canlısını görünce fark var mıdır diye düşünüyordum. Pek yokmuş yani, hakikaten Ford Puma'yı baya baya andırıyor. Yani tasarımcılar biraz M C yirminin S U V versiyonunu yapayım derken biraz Ford Puma'ya kaçmışlar yani. Bunu söylemeden edemeyeceğim. Sizler de ne düşünüyorsunuz? Lütfen yazın arabanın tasarımıyla ilgili olarak. Fiyatlar konusu tabii ki merak ettiğiniz şeylerin başında geliyor ama fiyatla ilgili henüz bir bilgi yok. Çünkü bu araçlar burada Avrupa'da bile, e, henüz satışa sunulmadı. iki bin yirmi iki yılının ikinci yarısından itibaren satışa sunuluyor olacaklar. Ülkemize gelmesi de tahmin ediyorum yine iki bin yirmi ikinin sonlarını, belki iki bin yirmi üç başını bulur. Onunla ilgili henüz net bir bilgi yok. Haliyle fiyat konusunda da bir bilgi yok. Ama öğrendiğim detaylardan bir tanesi, rakipleriyle kıyaslandığı zaman, özellikle giriş seviyelerine bakıldığı zaman bu aracın onlardan çok daha zengin donanıma sahip olduğu ve fiyatlarının da üç aşağı beş yukarı aynı yerlerde olacağı söylendi. Yani öne çıkacağı özelliklerin başında zengin donanımı olacak diyebilirim. Şöyle bir sürüş modlarına bakasım geldi. Yani sport modu aldığınız zaman mesela otomatik olarak süspansiyonları sert moda alıyor ve hani aero bir yerden yüksekliğe ulaşıldı diyor. Arabayı da aşağı indiriyor biraz. Ben şuradan süspansiyonları normal sertliğe getireyim. Ha mesela gaz tepkileri çok çok daha iyileşti. Çok daha keskinleşti. Ama tabii bununla birlikte tüketim de bir anda, yani sekizlerdeydi sıfırladıktan sonra ama şu anda tabii on birlere sıçramış vaziyette. Ama keyif veriyor. Bu arada tabela okuma sistemi de var. Yani sürekli bir uyarılar çıkıyor. Çünkü mesela şu anda bana burada yetmişle gitmem gerektiğini söylüyor. Onun üstüne çıktığım anda hem ekranda yanıp sönüyor hem de sesli olarak, e, bir uyarı veriyor.
Oh. <laughs> Güzel. Tüketimi yine tavana ulaştırdık. Ama ayağınızın altında güç var. Yani hakikaten o dört yüz elli Newton metrelik tork gayet güzel alıp götürüyor sizi. Şu anda saatte yüz altmış yüz yetmiş kilometre süratlere çıktım. Bu arada yalıtımı da gözlemlemiş olduk bence. Yani saatte yüz yetmiş kilometre süratle bile e, iç mekan gayet sessiz. Ha, motor sesini tabii ki duyuyoruz. Zaten duymamız lazım. Egzoz patırtılarını da duyuyoruz. O da güzel. Ama yol sesi falan da yok.
sekiz yüz metre sonra çıkışa girin.
Gayet güzel bir asfalt üstünde kullanıyorum şu anda.
F F X T S dört yüz on beş.
yedi yüz metre sonra tekrar çıkıyoruz. Ha, bir de speed kamera varmış bak.
sekiz yüz metre sonra çıkışa girin.
Burada uyardı bizi.
F F X T S dört yüz on beş.
Ben tekrar konfor moduna alayım. Sakin sakin gidelim.
Çıkışa girin.
Ha, demin ne demiştik? Şurada araç ayarlarından evet elektrik modunu şuradan akışı da hep birlikte görelim. Güzel bir döner kavşağa geldik. E tabi ıslak zemin ve biraz fazla basarsanız gaza tabii ki böyle bir kütle biraz kafadan kayma eğilimine girecek. Onun önüne geçemezsiniz. Toparlamak gerekirse yani sonuç olarak Maserati evet Grecale ile yepyeni bir suya giriş yapıyor. Ee, rakiplerinin bazılarını başta söylemiştim. Yani Porsche Macan, B M W X dört, bunlara G L C Coupe'yi ekleyebiliriz. Range Rover Velar'ı ekleyebiliriz. Bu sınıfta yer alan sportif premium S U V'ler Grecale'nin rakibi olacak.
Nokta noktasına ulaştınız, sağınızda.
Grecale tabi sadece bu benzinli motorlarıyla, performanslı motorlarıyla değil, daha çevreci diyebileceğimiz tamamen elektrikli motorlu bir versiyonuyla da karşımızda olacak. O Folgore diye adlandırılan bir versiyon. Burada ben de İtalya'da biraz böyle artık aksanlı söyler oldum.
iki yüz metre sonra sağa dönün.
Maserati Folgore gibi, Trofeo gibi hani, e, böyle isimlendirmeleri olacak. O versiyonla ilgili tabii çok fazla bilgi yok ama hakikaten onun da güçlü bir versiyon olacağı söyleniyor.
üç yüz metre sonra sağa dönün.
E, günümüze adapte olacak, tamamen elektrikli ilk Maserati modeli olacağının da buradan bilgisini sizlere vermiş olayım.
F F X
Artık benim sürüşümün sonuna geldik. Rotayı tamamlıyorum sayılır. E, artık uçağa yetişmem gerekiyor.
sağa dönün.
Hani burada bu kısıtlı süre zarfında izlenimlerimi, tecrübelerimi sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım sizler için bilgilendirici, faydalı olmuştur. Sizlerin yorumlarını tabii ki merak ediyorum. Yani arabanın tasarımıyla olsun, Maserati'nin bu sınıfa girişiyle olsun, elektrikli versiyonunun olacak olmasıyla olsun, fiyat tahminleriniz olsun.
iki yüz metre sonra sola dönün.
Hani aşağı yorum olarak yazarsanız sevinirim. Hani bu kadar kısıtlı bir sürede izlenimlerimi elimden geldiğince öğrendiklerimi sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bu arada tüketim de on üç kilometrenin sonunda on altı nokta altı olarak karşımda duruyor. Hani Tüketimler galiba buralarda olacak. Onu da bilmek lazım. Tabii ki uzun kullanımda düşecektir. Anlatacaklarımı anlattığıma göre biraz da Trofeo'nun direksiyonuna geçeyim dedim şu beş yüz otuz beygirlik versiyonun. Şöyle bir of. Bu tabii bambaşka bir dünya. Yani bu hakikaten uçuyor diyebiliriz. Çok fazla hani öyle bir otoyol sürüşü yapma şansım da olmadı. Şu anda da şehir içine giriyoruz. Bu süratler bile burası için fazla ama az da olsa size şöyle bir izlenimleri göstereyim istedim. Kırmızı döşemeli koltuklarıyla olsun. Yani ayağınızın altındaki o altı yüz yirmi Newton metrelik torkuyla olsun. Muazzam. İşin kötü yanı tabii bu araç üç litre motorlu olduğu için vergi yüzde iki yüz yirmilere çıkıyor.
Döner kavşakta sola girin ve dördüncü çıkışa girin.
O yüzden yani bu aracı muhtemelen özel siparişle falan ülkemizde görürüz. Az da olsa fikir sahibi olmanız için en azından biraz sesini duyurmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.